Merhaba, hoş geldiniz. Bu videomuzda toFixed metodundan bahsetmek istiyorum sizlere matematiksel fonksiyonlarda. Geldim arkadaşlar. Yeni bir dosya oluşturuyorum. Ders 78.html adında dosyamı oluşturdum. Daha sonra ana taslak HTML kodlarımı da çağırdım. Daha sonra JavaScript kodlarımı yazacağım. Script etiketlerinin arasına bir yorum kısmı oluşturmak istiyorum arkadaşlar. Ve diyorum ki toFixed dedim. Bu benim metodum. Bunun tanımı arkadaşlar şu. Kendisine parametre olarak verilen değer doğrultusunda değişken içeriğindeki sayının ondalık hanesinde kaç basamak olacağını belirleyerek yeni bir içerik oluşturur. Ve bu içeriği geriye döndürür diyorum arkadaşlar. Şöyle yorum kısmını da kapatalım. Örneklendirmek için alt satıra geldim. Şimdi arkadaşlar toFixed metoduyla kendisine parametre olarak verilen değer doğrultusunda değişkenin içeriğindeki sayının ondalık hanesinde kaç basamak olacağını belirleyerek yeni bir içerik oluşturur ve bu içeriği geriye döndürür dedi. Şimdi bundan ne anlıyoruz arkadaşlar? Şöyle örneklendirelim. Benim bir sayım var. Şu mesela 1.567 işte böyle karışık bir şey. Yani bu kadar şu virgülden sonrasını mesela derler ki mesela matematik dersinde, fizik dersinde şöyle olur bu. Derler ki virgülden sonra 2 basamağa dikkate alacağız ya da 3 basamağa dikkate alacağız. Yani virgülden sonraki şu kısmı isterler. Şu sildiğim kısım değil de virgülden sonraki 2 basamak dikkate alınacak dediği zaman ha şudur, şu kısımdır. 3 derlerse de şurayı alırsınız. İşte bu toFixed metoduyla da arkadaşlar bunu belirleyebiliyoruz. Parametrenin içine yazdığımız değer kadar yani noktadan sonra virgülden sonraki kısmı seçip alabiliyoruz. Hatta bu yeni bir değer olarak bize geri döndürüyor. Hemen örneklendirelim arkadaşlar. Diyelim ki var sayı diyorum arkadaşlar eşittir. Mesela 3.54 mesela böyle atıyorum kafadan. İşte böyle uzun bir sayı attım kafadan arkadaşlar. Sonra da diyorum ki bir tane daha şimdi bu yeni bir değer geri döndürecek ya. Bu değeri de bir değişkenin içine almalıyım, öyle değil mi? Yoksa başka nasıl göstereceğim bunu? Bunun bir yeni değeri olacak. Bunu geri döndürüyorsa o da başka bir değişkenin içindedir. O yüzden diyorum ki var İşle diyorum ya da işlem yap diyelim buna da. İşlem yap diyorum arkadaşlar. Eşittir diyorum. İşlem yapacağım sayı şu değişken, yani sayı değişkeni. Sayı diyorum arkadaşlar. Nokta toFixed diyorum. toFixed dedikten sonra parametreleri yazacağım. Şeyler açıyorum. Parantezleri açıyorum. Ondan sonra da diyorum ki virgülden sonraki iki sayıyı al bana diyorum. Önce iki sayıyla başlayalım. Dedim ki benim şöyle bir sayım var. O da sayı değişkeni. Onun toFixed metoduyla, toFixed metodum noktadan virgülden sonraki haneleri alıyor. Kaç hane alınacağını söylüyor. 2 dedim. Yani bana 2 basamak daha al dedim. Bunu buna belirttim. Daha sonra da işlem yap değişkenimde bunu depola. Ben onu göreceğim dedim. Nasıl göreceğim? Document.write diyorum. İşlem yap değişkenimin içinde olduğu için işlem yap değişkenimi alıyorum. Tamam. Geldim. Şimdi geldim klasörüme. Açıyorum. 3.55 yazdı. Bir yanlışlık var galiba. Neden? Çünkü arkadaşlar burada 54 var. Benim nasıl 55 alırsın sen? Neden arkadaşlar? Şu bir, yani almadığım ilk basamak eğer 5 ve 5'ten büyükse şu 4'ü bir üst basamağa yuvarlıyor. Ama şu 4, 3, 2, 1 falan olsa, 0 olsa yapalım hemen. Mesela bu 5'ti sildiğim. Şimdi 2 diyorum. Şimdi arkadaşlar takip edelim. Şimdi o 5'ten büyük olduğu için bunu 3.55'e yuvarladı. Ama şimdi kendi değerini verecek. Neden? 3.54 yazması gerekiyor. Geldim. 3.54 dedi arkadaşlar. Neden? Bu önemli. Bunu tekrar etmek istiyorum. Şimdi bir kez daha söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi ben buna 2 basamak al dedim. Noktadan sonra 2 basamak al dedim. Hangisi? Şu 1, şu da 2. Yani benim buraya kadar alacak. Normalde 3.54 yazması gerekiyor. Şu an zaten öyle yazıyor da. Ama şu almadığı bir sonraki basamak şu 2. Bu 2 arkadaşlar 0, 1, 2, 3, 4 olduğu sürece sıkıntı yok. Burası yine 3.54 olarak alınıyor. Ama şu 5 ve 5'ten büyük olursa, yani 5 olduğu an kendi aldığı iki basamağı bir üste yuvarlıyor. Mesela şu 4'ü 5 yapıyor. Şimdi burayı 5 yaptım ben. Geliyorum 3.55 yazacak bana. Neden? Çünkü almadığı sayı 5 ve 5'ten büyük olduğu için böyle. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Şimdi şuradan bir tane daha yapalım. Diyelim ki 3 basamak al. Noktadan sonra 3 basamağı getir bana diyorum. Şimdi burada görmeden kontrol edelim. Şimdi 1, 2, 3. Şimdi yazacak ki 3.545. Ama 3.545 yazmıyor da bir sağına bakıyor. Şu almadığı 6'ya. Eğer 5'ten büyükse 3.546 yapıyor. Ama 5'ten küçükse, yani 5 değilse, yani 5'ten küçükse 3.545 olarak bırakıyor. Ama şimdi burada 6 var. Yani 5 ve 5'ten büyük olduğu için şu 5'i 6 yapacak. Şimdi bakalım. 3.546 yazmasını bekliyorum.
Geldim. Yeniden ekle dedim arkadaşlar. 3.546 yazdı. Arkadaşlar, toFixed metodu böyle kullanılıyor. Size iyi çalışmalar dilerim. Kolay gelsin.